Hoş geldiniz. Recep Tayyip Erdoğan'ın ünlü fahişe ile bir araya gelmesi ve mekanı birazdan ayrıntıları ile bilgilerinize sunulacak. Ama önce sıcak gündemden birkaç not. Değerli seyircilerim, bizi izleyenler, takip edenler biliyor, arşivlerimizde var. Çok değil, bir hafta on gün önce Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yaptırım uygulayabileceğini ifade etmiş idik. Ne dediysek o. Evet, Almanya, Fransa, İtalya başbakanları çıktılar, dediler ki Türkiye Libya politikalarında frene basmaz ve hatta geri adım atmaz ise Türkiye'ye yaptırımlar uygulayacağız, ambargolar uygulayacağız. Burada ince ayrıntı, İtalyanların efendim birdenbire çark edip Fransa, Almanya'ya yönelmesi. Diyeceksiniz ki zaten Avrupa Birliği ülkesi, elbette öyle ama Libya politikasında Türkiye ile beraber hareket ediyorlardı. İtalya Dışişleri Bakanı Türkiye'ye gelmişti ama son noktada Fransa, Almanya bastırdı. İtalyanları da safına çektiler ve Avrupa Birliği Türkiye'ye karşı tek ses oldu, tek yumruk oldu ve tehdit ediyor, meydan okuyor. Bizim istediğimizi yapmazsan yaptırımlarla karşı karşıya kalırsın. Efendim ne önemi var demeyin. Siyasi yaptırımlardan söz etmiyorum. Ekonomik yaptırımlardan söz ediyorum. Zira malumunuz Türkiye'nin ihracatının yüzde elli yedisi Avrupa Birliği ülkelerine. Maazallah Avrupa Birliği bir karar alır, Türk mallarının bir kısmına efendim yaptırım uygular, bir kısmına kota getirir, bir kısmına efendim yasaklamalar getirir ise eyvahlar olsun. Zaten içeride ekonomide vurgun üstüne vurgunlar yiyoruz. Zaten ekonomi son iki yıldır bıçak sırtında. Zaten koronavirüste yere serildik. Zaten Türkiye döviz kıtlığının eşiğinde. Zaten Türkiye zor nefes alıyor. Buna bir de Avrupa Birliği'nin yaptırımları, ambargosu ilave olursa hakikaten o gün, o saat kıyamet günü olacak. Değerli seyircilerim, biz söyledik e, demek istemiyoruz ama aynen öyle oldu. Türkiye'nin, Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarın Libya politikasının yanlışlığını baştan haykırdık. Dedik ki Libya'da kazanacağınız ihtimali yüzde on, yüzde doksan kaybedeceksiniz. Zira karşınızda sadece Hafter yok. Karşınızda Rusya var, Mısır var, bütün Arap dünyası var. İlaveten Avrupa Birliği var dedik. Siz buna rağmen efendim neymiş Doğu Akdeniz'de çıkarlarımız diyerek yüzde doksan kaybetme durumunda olduğumuz bir olayın içine giriyorsunuz. Pardon, siz gerçekten Doğu Akdeniz noktasında bir arayış içinde iseniz bu arayışınız samimi olsaydı gider Mısır ile barışırdınız, Sisi ile barışırdınız. Evet, Mısır Cumhurbaşkanı ile sırf İhvan olayından ötürü kin duyuyorsunuz. Hep söyledim, Mısır ile bizim bir problemimiz yok. Bölgemizdeki en büyük efendim Arap devleti, İslam devleti. Efendim ihracatımızda kayıplarımız var. Aynı şekilde yol güzergahında, yani Mısır ile kötü olmanın Türkiye'ye büyük büyük kayıpları var. Ona rağmen sırf ihvancılık, İslamcılık adına Mısır'a tavır takınıldı ve Libya'da iki aşiret arasında kaybetme ihtimali yüksek olan tarafın yanında yer alındı. Alındı da ne oldu? İşte her şey ortada. Bir tarafta Rusya ile karşı karşıya geldik. Ruslar bizi efendim Kafkaslar'da da meşgul etmeye başladı. Ermenileri Azerbaycanlı kardeşlerimizin üstüne saldı. Suriye'de aynı şekilde oyun içinde oyun peşindeler. Türk bayrağını yakmaya başladılar. Hadi Rusya'yı geç, e Mısır'ı da geç. Bütün Arap dünyası, yahu Suudi Arabistan dahil bütün Arap dünyasında Türk mallarına karşı boykot var. Değer mi? İhvan için, ihvan için bu değer mi? Değerli seyircilerim, bu ihvancı anlayış ve bu ısrar emin olun Yüce Divan'a malzeme olabilecek bir tercihtir gelecekte. Onun altını çizelim ve Türkiye'nin Libya politikasında tıpkı Suriye politikasında olduğu gibi büyük bir yanlışın, büyük bir bataklığın içinde olduğunu vurgulayalım. İşte Avrupa Birliği'nin son tut, son tavrı bunu kanıtlıyor. Değerli seyircilerim, bir başka sıcak başlık devletteki cemaatler kadrolaşması. Bunu da aylardır, yıllardır hep dile getirdim. Dedim ki İslamcı cemaatler e, temiz İslam'ın, Müslümanlığın e, içindeki e, tümördür, içindeki kanserdir. Bunlar behemehal temizlenmeli ama e, maalesef iktidar bunlardan besleniyor. Ne zaman FETÖ Tayyip Erdoğan'dan iktidarı talep etti, onu kafir ilan etti, düşman ilan etti. Ama ama e, henüz Tayyip Erdoğan'dan iktidarını talep etmeyen işte menzilciler, işte ensarcılar, işte efendim e, İskender Paşa cemaati, işte Nurcuların bir bölümü, işte Erenköy cemaati, Hak Yolcular vesaire vesaire türlü cemaatlere sesini, gıkını çıkarmıyor ve bugün devlet bunların adeta işgali altında, bürokraside bunların borusu ötüyor. Düşünebiliyor musunuz? A K P'de iki dönem milletvekilliği yapan Mehmet Metiner bile bu olaya feveran etti. Efendim Süleyman Soylu buna hemen tepki koydu. Televizyona, canlı yayına bağlandı. Mehmet Metiner'e itiraz etti. Ama Sayın Soylu, buradan e, duyurmak, açıklamak istiyorum. İçişleri Bakanlığı'nda çok sayıda cemaat var ve o cemaatler arasında mücadele bile var. Öyle iken siz bu durumu görmezden geliyorsunuz. Öyle iken bunu kamuoyu ve milletin gözünden saklıyorsunuz. Bakın bu suçtur. Evet, ben bundan on yıl önce, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın, yani Süleyman Soylu'nun, yani pek çok siyasinin koro halinde Fethullah Gülen'e efendim serenatlar yaparken, Fethullah Gülen'i Hoca Efendi diye selamlar iken ben ve bir avuç arkadaşım Fethullah Gülen'in efendim silahlı bir terör örgütü önderi olduğunu söyledim iki bin on senesinde ve bunun karşılığında efendim Fikret Seçen ile Zekeriya Öz gibi alçakların, evet o savcıların önünde ifade verdim. Oraya çağrıldım. Yargı müdahaleleri ile yüz yüze geldim. Fethullah alçağı bana on yedi ayrı dava açtı. Bunu şunun için hatırlatıyorum. Yarın yine haklı çıkacağım. Evet bu menzilciler, evet bu Erenköy, evet bu İskender Paşa ya da Ensarcılar vesaire. Bu İslamcı cemaatler bir şekilde yine C I A, bir şekilde yine M I altı, B N D, Mossad gibi efendim emperyal istihbarat örgütleri tarafından devşirilecek ve Türkiye'nin üstüne salınacak. O zaman yine iktidardakiler, eğer iktidarda Olmaya devam ederlerse pardon bunlar da bizi kandırdı diyecekler. İşte bugünden yine kral çıplak diyorum. Evet, tıpkı Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı'nın söylediği gibi bir FETÖ gitti, bin FETÖ devlette, devletin içinde diye haykırıyorum. Evet, iktidarın FETÖ ile iktidarın efendim e, siyasal İslam'la, cemaatlerle aslında bir mücadelesi yok. Onun tek derdi koltuğunu korumak. Öyle olmasaydı hep söyledim. on yedi yirmi beş Aralık olayı oluyor. on yedi Aralık'ta malum yolsuzluk operasyonları yapılıyor. Bilal Erdoğan'ın üstüne gidiliyor. Fehmi Koru on dokuz Aralık'ta Fethullah'a elçi olarak gönderiliyor. Recep Tayyip Erdoğan sana devletin uçağını tahsis edeyim diyor. Düşünebiliyor musunuz? Uzlaşmak istiyor yine Fethullah ile. Uzlaşmak istemeyen bir insan uçak tahsis eder mi? Demek ki Fethullah uzlaşsa Fethullah kafir olmayacak, Fethullah terörist olmayacak, Fethullah hain olmayacak. Demek ki bunların derdi koltuk iktidarını sürdürme. Buradan hareket ile tekrar tekrar söylüyorum, devletin içindeki bu cemaatlerin büyük bir tehdit olduğunu ama A K P'nin onları görmezden geldiğini kayıtlara geçiriyorum. Gelelim manşet konumuza. Recep Tayyip Erdoğan ünlü fahişe ile bakın nerede buluştu. Değerli seyircilerim, Profesör Doktor Ebubekir Sofuoğlu benim e, bu konuda e, referans ismim. Bu arkadaş kim mi? A K P'nin milletvekili adayı. Dahası bu isim kendisi açıkladı televizyon ekranlarından. Ben dedi İskender Paşa cemaatinin müridiyim dedi. İskender Paşa cemaati önemli. Bakın mevcut Sağlık Bakanı'nın da o cemaate mensup olduğuna dair haberler var. Yani cemaatler sultası bizzat kabinenin içinde ve bakınız Ebubekir Sofuoğlu neler söylüyor? Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın fahişe ile buluşması ve mekanını onun ifadelerinden hareket ile duyuruyorum, aktarıyorum. Camide fahişe olur mu? Fakat ikonlar ortadan kaldırılmazsa Fatih'in emaneti Ayasofya fahişe Zoe, Zoe'ymiş adı. Fahişe Zoe ile fahişenin sergilendiği dünyadaki ilk cami olacak.
Bu yönüyle emanetine saygısızlık yaptığımız Fatih'in ortadan kaldırdığı ikon yani putları koruma saçmalığına son verin. Evet evet, Ebubekir Sofuoğlu, profesör, akademisyen diyor ki Ayasofya'da fahişe Zoe'nin ikonları var. Evet, Ayasofya'ya gideceksiniz ve o fahişe Zoe'nin ikonlarını kaldırmazsanız o fahişe Zoe ile buluşmuş olacaksınız diyor. Peki Recep Tayyip Erdoğan, A K P, Diyanet bu fahişe, o söylüyor, onun ifadesi tırnak içinde. Zoe kaldırılacak mı? Hayır, perde çekilecek. Perde çekilerek fahişe ortadan kalkar mı? Buna Profesör Ebubekir Sofuoğlu cevap vermeli. Değerli seyircilerim, görüyor musunuz nelerle uğraşıyoruz? Görüyor musunuz neleri tartışıyoruz? Evet, evet. Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin yakıcı sorunlarını örtmek için Ayasofya'yı yorgan olarak kullanmak istiyor. Ama bu dinciler, ama bu İslamcılar tatmin olmuyor, doymuyor ve oradaki ikonlardan biri, biri için fahişe Zoe diyor ve siz o ikonu oradan kaldırmazsanız fahişe Zoe'nin ayağına gitmiş olacaksınız diyor. Yani Ayasofya fahişe Zoe'nin mekanı imiş bu dinci İskender Paşa cemaatinin müridi olan profesör. Sevgili seyircilerim, Türkiye nerelere getirildi? Türkiye neleri tartışıyor? Bizi izlemeye devam edin.